Muğla'nın dünyaca ünlü turistik ilçesi Bodrum'u besleyen Mumcular Barajı'nda su seviyesi yüzde kırk yedi, Geyik'te ise yüzde kırk dört oldu. Her iki barajda da geçen yıla göre yüzde ellinin üzerinde azalma yaşandı. Nüfusun artması ile yaz mevsiminde susuzluk yaşanacağını belirten Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümü Su Kaynakları Anabilim Dalı Başkanı Doçent Doktor Ceyhun Özçelik konu hakkında açıklamalar yaptı.
Ülke genelinde ciddi bir kuraklık söz konusu. Ülke genelinde yüzde elliler civarında bir yağış eksikliği olduğunu söyleyebilirim. Ege bölgesi ve Akdeniz bölgesinde yüzde kırklar civarında, Doğu Anadolu bölgesinde yüzde otuz yedi, Güneydoğu Anadolu bölgesinde ise yüzde otuz birler civarında bir yağış eksikliğiyle karşı karşıyayız. Bulunduğumuz Bodrum'da da e, tabii e, su sorunu kronikleşme yoluna doğru gidiyor. E, Mumcular ve Geyik Barajı geçtiğimiz dönemde yüzde yüzler civarındaydı. E, şu an ise e, Geyik Barajı yüzde kırk dörtlere düşmüş durumda. E, bulunduğumuz e, Mumcular Barajı ise yüzde kırk yedilere kadar düşmüş durumda.
Mevcut durumda ilçede su temininde büyük zorluklar yaşanabileceğini belirten Doçent Doktor Özçelik, kuraklığın bu seviyede sürmesi halinde yaz ortasında içme suyunun tükenebileceğini kaydetti.
Gerek Mumcular Barajı'nın gerekse Geyik Barajı'nın rezervuarları çok amaçlı rezervuarlar. Geçtiğimiz dönemde sulama suyu ve kullanma suyu amaçlı tahsis edilen debiler şehre içme suyu e, amaçlı tahsis edilerek e, şehrin içme suyu teminindeki sorunların önüne geçilmişti. E, bu dönemde e, de ilave tahsisat olmaması durumunda yaz ayları ortasında Bodrum'un suyun tükeneceğini söyleyebilirim.